Tren yapacağız. Ben video dışında biraz tren yaptım ama şöyle şunu kısayım. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Biraz şey konuşmam lazım. Arkadaşlar, biz nerede kalmıştık? Onu açacağım şimdi. Başlangıç noktamız şuradan. Burası bitiş miydi? Şimdi alalım. Gitsin. Sonra böyle dönsün. Gitsin böyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yaptık. Bak. Böyle bir şey yapacağız. Buradan böyle şey düşeceğini sansın. Yani şey yapacaksınız. Böyle kurtulacağız. Arkadaşlar birazcık sesim gelmiyor. Ay, yanlışlıkla şey yaptım. Şuraya şunu koyalım. Şunu da. Şunu da. Arkadaşlar ben bayağı bir uzun yaptım. Bu part 1. Gitsin mi? Evet. Şunu da çekelim. Şöyle. Ne güzel. Çok güzel de. Bak bir dakika.
Böyle gideceğiz. Sonra da şey yapacağız da. Şöyle şöyle bağlayayım. Hızlıca şunu şey yapsınlar. Evet. Şey gibi konuşuyorum. Sanki birisi bu şeyi şey yapacak, deneyecek gibi. Arkadaşlar çok güzel de gece olacak galiba. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi şuraya bir tane bak. Evet. Buralar şey. Şuraya bir meşale koyalım da onlar birazcık indirmeyin. Arkadaşlar çok güzel oluyor da. Şuraya yapmışız. Şuraya, şuraya, birazcık meşale. İlk defa. Şuradan bir meydana çıkalım ama. Çık. Creeper çık. Şimdi şuraya da koyalım. Resim. Bir tane aydınlık. Sonra şurada meydana çıkarız zaten.
Bir dakika. Bir dakika ya. Şunu bir çek şuradan. Sonra. Ya bir çekil Allah aşkına. Niye her yerde çiçek var anlamıyorum ki. Ya bir çık çık. Bir çık Allah aşkına. Evet çık. Şimdi oraya olmaz. Bir dakika. Evet. Atma var. Eşekmiş. Galiba. Galiba eşek. Şimdi şu şeyi bir deneyelim. Ben yaptığım şeyi. Deneyelim, deneyelim. Huu, gidiyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Yani güzel olmayabilir ama ben de güzel yapmışım. Ama yani güzel olmayabilir. Yani. Uhu. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakıyoruz işte böyle. Hop şuradan böyle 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 böyle. Sonra gidiyoruz. Öyle. Yeni uzaklaşıyoruz. Buradan çıkıyoruz, iniyoruz. Sonra buradan hoppa. Şimdi gelecek. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün dün dün. Şimdi yaptığımız şeye geldik. Çok uzun. Şuraya meşale koyayım. 9 dakika olmuş.
Arkadaşlar, havadan görünümü güzel mi acaba? Lan? Çık oradan. Of arkadaşlar, küçücük bir şey bu. Baksanıza. Ya yukarı çıkacağım ve ışıklar gözükmeyecek. Bakın arkadaşlar. Bak, gözükmüyor. Ve din arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz.